Dördüncü gece yaşananlar. Füsun Hanım anlatıyor. Uykuya dalamamıştım. Bu evde henüz sağlıklı bir uyku çekememiştim bile. Fuat kitapta bir şeyler araştırmıştı. Yorulduğu belliydi ve o çoktan uyumuştu. Yaşadıklarımdan sonra içimde çok da fazla bir korku kalmamıştı. Artık sadece kurtulmak istiyordum. Alt kata inip kütüphaneden bir kitap seçtim. Tam merdivenlerden çıkarken alt kattaki masanın sandalyesinin hareket ettiğini hissettim. Kafamı arkaya çevirmemeye çalıştım. Bir adım daha attım. Merdivende bu sefer masaya birisinin sanki eliyle vurduğunu hissettim. Korkuyordum. Oracıkta öylece bekledim ve sanki kulağımın dibine kadar gelip bir şeyler söylediğini hatırlıyorum. Neme vühü Füsun. Ben bu sesleri duyarak ağlamaya başladığımı hatırlıyorum. Bu noktada Füsun Hanım kalanı anlatmaktan vazgeçiyor. Daha fazla detay vermiyor ve sadece o geceyi sabaha kadar merdivende sabit bekleyerek geçirdiğini, şerli varlığın seslerini dinlediğini söylüyor. Füsun Hanım'ın hatırladığı cümle neme vühü Füsun cümlesinin anlamı bize hizmet et Füsun demektir. Fuat Erdağ anlatmaya devam ediyor. Sabah uyandığımda Füsun salondaki karyolada uzanıyordu. Geceyi uykusuz geçirdiğini anlamıştım. Nasıl olduğunu sordum. Konuşmadı. Hayatım boyunca Füsun'un mutluluğu için çabalayan birisiydim. Ama bu köyde yaşadıklarından sonra eskiye dönmüştü. Yıllar önceki Füsun geri gelmişti sanki. Onu böyle görmek bana da yük oluyordu. Füsun'un yanına gidip bugün Şanlıurfa merkezine gidip dilekçe yazacağım. Tayinimi isteyeceğim dedim. Daha önce köyden gitmek isteyen Füsun bu kez elimden tuttu. Gitme bir yere. Ne olduğunu sordum. Bu tutumu beni şaşırtmıştı. Gidersen de peşimizde olacaklar. Onları şehrimizdeki sevdiklerimizden uzak tutmak için burada kalmalıyız dedi. Saçmalama Füsun. Daha onların şerli varlıklar olduğundan bile emin değiliz. Görmüyor musun? Köy değişik insan dolu. Belki birileri eğleniyor bizimle. Bilemeyiz ki dedim.
Ben dün burada bir ses duydum Fuat ve o sesi tanıyorum. Yıllar önce de o sesi duymuştum dedi. Füsun küçük yaşta yetimhaneye düşmüştü. Annesi ve babası hakkında pek bir bilgim yoktu. Bu konuları konuşmaktan fazla hoşlanmazdı. Psikolojik bazı sıkıntıları vardı. Hayatındaki sinir stres yumurtalarına zarar vermişti ve bu sebeple evlat sahibi olamıyordu. Lise çağında Darüşşafaka'nın burs sınavını kazanmış ve benim gibi öğretmen olmuştu. Ancak ani sinir patlamaları yüzünden mesleği bırakmıştı. Bütün bunlardan sonra tekrar bu sesleri duyması onun tekrar psikolojisinin bozulduğunu gösteriyordu. Füsun sadece bu sesi tanıyorum, ikimizi de rahat bırakmayacak diyordu. Yıllar önce henüz evlenmediğimiz, flört ettiğimiz zamanlarda bana bunlardan bahsetmişti. Geceleri sürekli pencereden baktığında bir varlığın onu izlediğini, zamanla yurttaki odasında hayalini gördüğünü ve bir gece boğazına yapışıp onu boğarak gördüğünü söylüyordu. O zaman bunlar bana hurafeden öte bir şey çağrıştırmıyordu. Ama artık korkuyordum. Bütün gün evden çıkmadık. Köylü de arayıp sormadı zaten. Yine karanlık çökmüş, gece başlamıştı. Beşinci gece yaşananlar, Füsun Hanım anlatıyor. Kış iyiden iyiye bastırıyordu. Her gün bir öncekinden daha soğuktu. Bu sebeple Fuat dışarıda odun kırıyordu. Ben banyoya girecektim. Geçirdiğim rahatsızlık nedeniyle yıllardır adet olmuyordum. Kıyafetlerimi çıkardıktan sonra banyoya adım attım. Kovaya sıcak suyu doldurdum. Otururken fark ettim. Adım attığım her yerde yumruk büyüklüğünde kan izleri vardı. Bacaklarımdan aşağı süzülüyordu. Korkuyordum. Evet, bu iyi bir şeydi. Belki evlat sahibi dahi olabilecektim. Ama yine de korkuyordum. Üstümü başımı hızlıca su ile yıkayıp kapıya doğru yöneldim. Fuat'ın yanına gitmem gerekiyordu. Kapı kilitliydi. Açmaya çalışıyordum ama bir türlü açılmıyordu. Sürgüsü dışarıdan çekilmiş, adeta üstüme kapatılmıştı. Kapıyı yumruklasam da, çığlıklar atsam da Fuat sesimi duymadı. Gazı biten lamba da sönmüştü ve karanlıkta yine onun sesini duymaya başladım. Her yerde onun sesi vardı. Banyoda sesi yankılanıyordu. Kulaklarımı kapattım. Gözlerimi yumdum ve kapının açılmasıyla kendime geldim. Fuat içeri girmişti. Elindeki gaz lambası ile içeriye girdiğinde ikimiz de şok olmuştuk. Duvardaki ayna paramparça olmuş ve belli başlı yerlerimi kesmişti. Beyaz fayanslar kan içindeydi. Canım yanmıyordu. Sadece korkuyordum. Duvarda değişik bir yazı vardı. Füsun Hanım'ın bahsettiği yazı Aramice dilindedir. Okunuşu Melhenezez'dir. Melhenezez kirlisiniz anlamına gelmektedir. Fuat Erdağ anlatmaya devam ediyor.
Füsun orada korkudan bayılmıştı. Duvardaki yazıya anlam veremiyordum. Eşimi kucaklayıp alt kata indirdim. Kesikleri derin değildi. Hatta inanılmaz inceydi. Ona bunu yapan şeyin Füsun'u öldürmek istemediği belliydi. Ama bunu neden yapıyordu? Füsun'un kesiklerini temizledikten sonra uyanması için kollarını kolonya ile avuçladım. O sırada gözüm pencereye ilişti. Bir gölge eve doğru yürüyordu. Adım attıkça gölge boyu daha da büyüyordu. Ben Füsun ile ilgilenirken o sırada kapı çaldı. Korkmuştum ben de. Kimsiniz diye sordum. Muhtarın sesiydi. Fuat Bey, çok önemli. Açar mısınız kapıyı dedi. Kapıyı açtım. Füsun'un baygın olduğunu görmüştü. Bir şey mi var hanımefendinin dedi. Yok, yorgun sadece. Hayırdır, ne oldu dedim. Fuat Bey, sizin ile şöyle bir beş dakika konuşmamız gerek dedi. Ne olduğunu sorarken direkt konuya girdi. Fuat Bey, bu köy ile ilgili çok şey duydunuz. Yaşadığınızda biliyoruz. Zamanında biz de bunların hepsini yaşamıştık. Zamanla geçecektir ama bunu yapmamalarının tek yolu sizden birini almaktır. Kimimizin oğlunu, kimimizin hayvanlarını aldılar ama muhakkak aldılar dedi. Gece gece bunları söylemek için mi geldim muhtar bey dedim. Ha, hayır hayır, köy okulumuz, sizin sınıfınızda yangın çıktı. Diğer iki öğretmenin sınıfında ve odasında bir şey yokken sizin odanız ve sınıfınızda yanmalar var dedi. Görmek istediğimi söyledim. Bu saatte oraya tekrar gitmemizin güç olacağını söyledi. Bir şey demedim. Konağa girip Füsun'un yanına gittim. Okuldaki yangın kafamı karıştırmıştı. Ama önceliğim eşimin sağlık durumuydu. Sabah olmuştu. Füsun dün geceki şeylerden sonra bu sabah biraz daha iyi gibiydi. Fuat, dün bir şey daha oldu dedi. Nasıl yani dedim. Fuat, ben adet oldum dedi gülerek. İyi şeyler de olabiliyordu. Sıkı sıkı sarıldım ona. O zaman bir dahaki ay doktora gidelim. Evlat şansımız olabilir belki. Değil mi bir tanem dedim. Gözlerinin içi gülüyordu. Füsun ilk kez bu kadar mutlu olmuştu. Tamam, artık iyi olacağım dedi. Cebinden bir kağıt çıkardı. Kağıtta adres ve isim yazıyordu. Bizim için senden bir şey isteyebilir miyim dedi. Evet, tabii ki dedim. Başımıza musallat olan şey her neyse biz buradan gidersek daha da saldırganlaşacak ve ailemize de bela olacak. O yüzden ben bu köyde kalmalıyım. Bu köyde İstanbul Üniversitesi Profesörü R N'nin adresi var. Git onu bul. Benim eşim olduğunu söyle ve onu buraya getir dedi. Füsun'u yalnız bırakmak istemiyordum. Ama bu adamın adını daha önce duymuştum. Günümüzün pek çok ilim ve din adamını kendisi yetiştirmiştir. İstanbul'a o dönemde gidip gelmek üç günü buluyordu ve Füsun en az üç gece o evde yalnız kalacaktı. Hızlıca hazırlanıp Şanlıurfa merkezindeki otobüsler ile önce Ankara'ya, oradan da İstanbul'a gitmek üzere yola çıktım. Gitmeden eşime sıkıca sarıldım ve doya doya kokladım.
Altıncı gece olanlar. Füsun Hanım anlatıyor. Fuat daha İstanbul'a vardı mı varmadı mı bilmiyordum. Evde yalnız geçirdiğim ilk gece buydu. Profesörün gelmesi şarttı ama Fuat ile beraber gitmek istemedim. Benim yüzümden ona da zarar gelmesini istemiyordum. Bütün gece boyunca kafamı kitaplardan kaldırmadım. İlaçlarımı da aldım. Diğer yandan da doğurganlık haplarımı alıyordum. Tek isteğim eşim ile mutlu bir hayat yaşayıp evlat sahibi olabilmekti. Kitabımı okurken bir ara gözüm pencereye ilişti. Konağın kapısının önündeydi. Fuat'ın suretinde görünüyordu. Yüzü bembeyazdı. Boyu olduğundan daha uzundu ve yüzünde bir sinirle bana bakıyordu. Ağır adımlarla eve yürüyordu. Ne yapacağımı bilemeyip üst kata doğru çıktım. Allah'ım lütfen ben şimdi ölmek istemiyorum diye dualar ediyordum. Kapıya vurulma sesleri duymuştum. Odamdan çıkmadım ve yatağa gömüldüm. Cama, pencerelere tıklatıyorlardı ama ilgilenmiyor, bakmıyordum. O geceyi uykusuz geçirdim. Yedinci gece yaşananlar. Füsun Hanım anlatıyor. Bir önceki gece yine görünmüşlerdi. Fuat'ın gelmesi için gün, dakika sayıyordum. Konaktan dışarı çıkmamıştım. Bütün günde bahçede oturmuştum. Fuat sigara içmeme kızardı. Ondan gizli sigara içiyordum, kafam rahat bir şekilde. Akşam olup karanlık bastırmıştı. Yemek yedikten sonra yine bahçeye çıkmak istedim. Bahçemizde küçük bir parka benzer bir alan vardı. Salıncaklar, kaydıraklar vardı hep. Sigara içmek için de bahçeye çıkmıştım. Bahçedeki salıncakta bir kız çocuğunun sallandığını gördüm. Tıpkı benim çocukluğuma benziyordu. Onu ürkütmeden yanına gittim. Hoş geldin canım. Oyun mu oynuyorsun sen dedim gülerek. Evet dermiş gibi başını salladı. Adın ne bakayım senin dedim. Füsun dedi. Füsun Hanım kısa bir süre dinlendikten sonra devam etti. Füsun mu dedim. Evet, şaşırdın mı? Annemle babamın yanına gitmem gerek. Çekil önümden deyip beni fırlattı. Çok güçlüydü. Yanımdan geçip konağın kapısına doğru yürüdü. Konağın kapısında sırtı bana dönük iki kişi vardı. Biri erkek, biri kadın. Bunlar annem ve babamdı. Evet, onlardı bunlar. Yüzlerini göremiyordum ama tanımıştım. Çocuk gidip ikisinin arasına girdi ve ellerini tutup köye doğru yürümeye başladılar. O geceyi bahçede yatarak geçirmiştim. Sekizinci gece yaşananlar. Füsun Hanım anlatıyor. Son iki gece gördüğüm kabuslardan sonra geceyi o evde geçirmek istemiyordum. Havanın kararması ile beraber köy meydanına indim. Yalnız başıma ilk kez iniyordum. Köylü kadınlar pencereye çıkıp bana bakıyordu. Başımın açık olmasından dolayı mıdır bilmiyorum ama sanki beni farklı buluyorlar gibiydi. Köyde yaşlı bir bakkal kadın vardı. Konuşabilecek bir tek onu buldum. Yanına gittim. Ah güzel kızım, sen öğretmen beyin hanımısın değil mi dedi.
Evet, nereden bildiniz dedim gülerek. Günler sonra birisiyle konuşmak iyi gelmişti. Zamanın nasıl geçtiğini anlamamıştık. O sırada genç bir delikanlı geldi içeri. Tanıyordum sanki onu bir yerden ve nihayet çıkartmıştım. Bu o gün gece kapıyı çalıp vazo bırakan çocuktu. İçeriye girip Allah rızası için yumurta ver teyze dedi. Bakkal kadın defol bu dükkandan uğursuz mendebur diye bağırdı. Neden öyle yaptığını sormuştum. Bu çocuğun köyün felaket tellalı olduğunu, kendi kendine konuşup insanları korkuttuğunu söyledi. Şaşırmıştım. Adı ne bu çocuğun diye sordum. Herkese başka isim söyler o dedi. Anladım dedim. Daha fazla detay almadım. Saat de pek geç olmuş ya kızım. Hadi ben artık evime geçeyim dedi. Ben de bu geceyi sizle kalabilir miyim? Eşim İstanbul'da. Yalnız kalmak istemiyorum dedim. Gel tabi gel dedi. İlk kez rahat bir uyku çekmiştim. Sabah olur olmaz da konağa döndüm. Evin kapısı, pencereleri açıktı. İçeriden sesler geliyordu. Üçüncü bölüm sonu. Diğer bölümlerden haberdar olmak için abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.